Herkese merhaba öncelikle. Bizlerin yanında olduğunuz için çok teşekkür ediyoruz sizlere de. Savaş başladığından itibaren biz sosyal medya hesaplarımızdan birçok paylaşımda bulunduk. Ama bireysel olarak değil, bugün böyle toplu bir şekilde hem sanatçı büyüklerim hem de müzisyen arkadaşlarımla birlikte sesimiz daha çok yükseleceğine inanıyorum. Yavuz Bingöl'e çok teşekkür ediyorum bunun için. Biz Türk toplumu olarak acılarımızı müzikle de dile getiriyoruz. Bugün en iyi yaptığım işle de onların yanında olacağım için, destek olacağım için de aynı zamanda çok mutluyum. Hiçbir toprak parçası veya herhangi bir siyasi emel insan canından asla kıymetli değil. Masum bebekler, çocuklar ve sivil halk katledilirken insanın canının yanmaması mümkün değil. Bunu görmemek ve buna ses çıkarmamak da bence suça ortak olmaktır. Ne yazık ki Gazze'de yaşananlar insanlık onuruna da ters, savaş ahlakına da ters. Dilerim ki en yakın zamanda biter. 2024'te savaşa dair bir şey duymayız.